Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün günlerden 8 Mayıs 2025 Perşembe günü Balıkesir Havran Büyükbaş Pazarı. Geldik sizler için fiyatları sormaya gidiyoruz pazar yerine doğru. Sizler de videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkürler. Haydi bakalım pazara doğru gidelim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hasan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı cumalar, hayırlı perşembeler.
Sağ ol İzzet'im.
Ne karıştı günler de karıştı Hasan abi. <laughs> Nasılsın?
Buyur İzzet. İyi İzzet, sen nasılsın?
Nasılsın abi? Biz deyiz Allah'a şükür. Hasan abi ne var elimizde?
İki tane alıcı danamız var. Buradan aldık.
Alaca danamız var iki tane.
Danalar tam seneye kurban.
Ay maşallah. Nasıl bunların yaşları?
Bunlar şu an 15-16 aylık.
15-16 aylık. Fiyatları nerelerde?
85'er lira.
85'er lira. Pazarlık var mı?
Az var.
Ne kadar az?
<laughs>
<laughs> Ararlarsa öğrenirler mi?
Evet, bir yol parası kaldırırız danalar büyük.
Aynen abi.
Daha ne olacak ya? Al ya 67 lira ya.
Şu buzağı 67'ye mi satıldı?
Evet, 67 lira.
Ya ne olacak daha 3 aylık 4, 3,5 aylık buzağı.
Bunları bu 2 sene 3 sene sonra kurban, bu seneye kurban.
Ay maşallah. Abi güzel ama ayaklı alacalar senin.
Ne kurban? Besle yazın kestir be ya. Abi yazın kestir be ya. Yazın iyi bak bu danaları 3'er 100 kilo be ya.
Doğru söylüyorsun. Vallahi doğru söylüyorsun.
Allah.
Hasan abicim telefon numarasını sorabilir miyiz?
0545 434 47 94.
Evet. Yerimiz Cunda'da.
Yerimiz Cunda'da.
Arasınlar, yardımcı oluruz. Dana, düve.
Arasınlar, seni de arasınlar, fark etmez.
Hiç fark etmez abi.
<laughs>
Tamam abi. Abi hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol.
Bir daha bir şey sorsam.
Allah razı olsun. Buyur.
Kesimi sorsam abi sana, dana nerede, kuzu nerede?
Ya dana yine 450, 440.
Kuzu 490 diyorlar ama.
Öyle yani. 490, 500.
Dana yerinde kaldı, kuzu aşağı geliyor. Ne oldu abi böyle?
Kuzu şimdi çok şey oldu. Ay, bol aldı ondan.
Bolarda değil mi? Ondan.
Evet.
Hayırlısı.
O da düzelir ya.
Bakalım. Kolay gelsin.
Bir de arkadan çek böyle. Bak.
Şöyle göstereyim.
He.
Oh, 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 oh. Bir de ben bunların bir de yüzünü göstereyim abi.
Göster. Tamam.
Görüşürüz Hasan abi.
Tamam İzzet.
Aş maşallah arkadaşlar. Alaca danalarımız bunlar bakın. Oğlum. Oğlum. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, burada da bir danamız satıldı 140.000 TL'ye. Alan satan ayrını görsün. Kurban oluyor diyor ama kapak yokmuş ağzında. Yaşı tutuyor diyor dayı. Boğalık aldılar herhalde bunu. Güzel. Yine nereden baksanız arkadaşlar dana 550-600 kiloya yakın.
Arif amca selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ne yaptın sen Arif amca ya?
Ne yapalım ya, gel.
Sorduk soruşturduk.
Evet.
Kaliteler sende.
Bu hafta öyle.
Bu hafta öyle. Şöyle bir göstersek.
Bu hafta öyle.
Biri akbaş, biri şarole.
Bu hafta öyle. Birisi Şavrele.
Nasıl fiyatlar Arif amca?
Fiyatlara 170 dedik.
170.
Evet. İlk tanesine.
Tanesine. Allah Allah, kurbanlık kapaklı mı bunlar ya?
Ya kurbana kaçırıyor. Bir aydan kaçırıyor.
Kaçırıyor mu?
Kaçırıyor kurbanı yani. Ama bilmiyorum yani.
Bu nasıl?
O da aynısı da.
O da kaçırıyor.
Kaçırıyor yani. Şimdi her şeyi doğru söyleyeceğim.
Evet. Aşağı doğru geleceğiz herhalde biraz kalite ama fiyat da yüksek be Arif amca.
Ama hayvanlar kalite. Yani vallahi ya abi almıyor işte iş işte öyle.
Kaç kilo bu hayvan?
Yani hayvan gelmiyor ya. Ben pek kiloda çarpmam.
Var mıdır 500?
Canlı vardır canım. Canlı vardır.
Canlı 500.
Ama olacak danalar ya.
Belki fazla bile olur.
Dana
Danalar güzel maşallah. Paçalı danalar güzel.
Mesela alacalar olsa alacalar 80'e veriyor.
Aynen öyle. Pazarlık payı var değil mi?
Tabii tabii canım, doğru yani. Tekel maddesi değil yani.
Aynen Arif amca. Nasıl fiyat veren var mı?
Fiyat veren yok.
Bugün durgun biraz pazar.
Millet biraz kurbanlık arıyor yani.
Evet. Bak. Bak.
Çek, çek, çek şunu.
Baba nereye gidiyorsun? Nereye? Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yıllardan beri zeytin işi yapıyoruz. Bu sene de kendi bahçelerimizden topladığımız zeytinlerimizden elde ettiğimiz zeytinyağlarımız satıştadır arkadaşlar. Zeytinyağımız 0,5 dizyen, erken hasat, soğuk sıkımdır. Zaten kendi tükettiğimiz yağları sizlerin damak zevkine sunuyoruz. En az alımımız 5 litredir arkadaşlar. Anlaşmalı kargoyla Türkiye'nin tüm illerine gönderimimiz de mevcuttur arkadaşlar. Gönderdiğimiz yağlarımızın da sonuna kadar arkasındayız. Geri iade garantilidir. Buradan onu da bildireyim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiden.
Çek şunu, çek. Çek bu yakışıklı bak. Çapa bak bu eve.
<laughs> Aman maşallah.
Benim gibi bir bak.
Nereye gidiyor bu?
Vallahi Yenice'ye götürüyoruz abi.
Kaç para bu dana?
150.
150 bin lira. Çek bakalım, çek. Asıl.
Arkadan da çek.
Asıl. Asıl. Aman maşallah.
Hadi Enes'im yürüsün. Şova. Show TV'de. Gel abi.
Yanındaki de 150 mi?
Abi onun 140, ikisi 190, 290 aldık.
İkisi 290.
Hayır.
Buradan aldık. Doğru mu? Gözlükleri takmışsın gene dayı.
Tabii ki. Çıkarayım mı?
Yaklaş bakalım. Çıkar bakalım ne çıkacak arkasından.
Makyajım yok ama olsun hadi.
Ah. <laughs> Biraderim güzel hayvan almışsın. Ne olacak bunlar?
Aldık.
Besi mi?
Bunları besleyeceğiz abi, keseceğiz.
Vallahi insan kesime kıyamaz bunlar ya.
Kıyamaz. Bebek gibi.
Bebek gibi maşallah.
Pazarın bebeği zaten bunlar.
Maşallah maşallah.
Aynen abi.
Hayırlısı olsun biraderim.
Sağ ol, teşekkür abi.
Hayırlı işler.
İyi yayınlar abim.
Sağ olasın. Şöyle bir şey gösterelim bakalım arkadan.
Şöyle güzelce çek abi.
Arkadan da gösteren de bir görsünler abi.
Belki talip olurlar. Çanakkale Yenice, Hüseyin Bozdemir.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Her zaman herkesi bekleriz.
İnşallah kardeşim. Hayırlısı. Güzel hayvanlar.
Sağ ol Zeytin abi.
Evet arkadaşlar, Arif amcanın şarolesiyle Akbaşı da burada. Hayvanları güzel bakalım. Hayırlısı inşallah satılır diyelim. İki tane kurbanlık danamız var burada arkadaşlar. Kapaklı ikisi de. 220'ye bıraktı abimiz. Ay maşallah. Ay maşallah. Ense mense yapmış hayvanlar arkadaşlar. Besleri fena değil. Ama daha da olabilirdi. 220'ye bıraktı. 210 verdiler. 215'e yapın diyorlar ama.
Balıkesir'den buraya niye geliyor?
Bölüşün, bölüşün.
Vallahi 5'er lira.
İsmail'cim bak bir dakika, seni severim. Benim verdiğim maldan emekli yok. Biliyorsun değil mi? Arızalı malı veriyorum sana. Ama ben...
Ramazan dayı.
5'er lira, 5'er.
Bitir, bitir.
5'er lira. 5'er lira kaldır 5 lira.
İsmail devam malı söyleyeceğim.
Kaldır 5 lira. Kaldır 5 lira alırsa alsın almasın.
Rıza abi. Rıza abi.
Ha.
Buraya gel.
Danalar güzel arkadaşlar.
Bir dakika. Bak arkanı dönme bize. Bir dakika buraya gel. 215 lira. İsmail. Konuşma lan gari.
215.
Vallahi bak ya.
Hayırlısı olsun.
215.
Oğlum ben de bu kadar insan başı şu adam
15.
215.
Balıkesir'den gelmiş topladım ben ya. Bak ne kadar konuşuyor.
215.
Aa, hayırlı olsun.
215. 215. 215'e bırak sen de. 15'e bırak da alırsa alsın almasın.
Telefon çalıyor buyur. Rıza abi.
15'e.
Şuraya bir laf at. Bak geri geri durma.
15'e bırak. 15'e bırak.
Geri geri durma. Seni severim.
Ha. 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 Aynen. Hayırlı. Ardından hayırsızım.
Ulan sen ya sen ben 20 lira ben düştüm sana 15 diyorsun ya.
215. Ha. Hayırlı. 215. Hadi hayır. 215.
İsmail.
215.
15'e tamam.
Ha. Hayırlı.
Baba, hayır kırma. Ya bırak sen şeyi ya.
215. Ha, 215.
Hayırlı gör tamam. Hadi hayır.
215.
Öyle yapmasa o zaman kalsın İsmail abi.
215. İsmail.
Vallahi bırak 2000 lira yapma.
İsmail. Hadi 2000 lira daha kaldırıyorum adam. 2000 lira daha kaldırıyorum.
Hayırlı gör kardeşim.
2000 lira kaldırıyorum.
Niye kaldıracağım? 1000 lira kaldırma. Kaldır kaldır. Bak 1000 lira kaldırma. 1000 lira.
<laughs> 2000 lira kaldır.
İsmail'cim bir dakika bak. Babam bir şey dedi mi?
1000 lira kaldırma. 1000 lira kaldırma, 2000 lira kaldır.
Babam bir şey dedi. Oğlum seni bu kadından daha çok seviyorum. Bak dinle beni. Ama beni yapma. Ha hayırlı gör.
Kaldır 2000 lira.
Hayırlı gör. Paranı istiyorum senden.
Bırak kaldırmayacağım. Hadi.
Aa, hayırlı olsun.
Kaldırmayacağım.
Hayırlı olsun Hasan abi. Hayırlı olsun.
215 lira abi.
Hayırlı olsun. Kaç kilo bu danalar?
Abi bu danalar ikişer kilo. 400 kilo.
Canlı 400'er kilo.
Evet.
Karkası 200'er kilo. Gelir mi?
Gelir gelir.
Sokulur gelmese de.
Sokulur. 190-200'de sokulur.
<laughs> İyi bakalım abi. Hayırlısı olsun. Alan satan hayrını görsün. 215 bin liraya satıldı.
Abi bedavaya mal veriyoruz. Millet kurban kessin. Tayyip de dışarıdan dana geçsin.
Allah.
Abi bunu da yayınla.
<laughs> Yayınlıyorum abi.
Bol bol dana geçsin abi.
Bir pazarlığımız daha var arkadaşlar danamıza.
Abi. Bak ben de hayırlı görürüm. 2 lira De.
2 lira olmaz ya.
2 olmaz. Ben 1 lira de.
1 lira koy. Ötü bir lira. Dedim 1 lira kazanma ya.
73 lira hayır olsun.
1 liraya bağladım dedim yapma
Ulan bu da kazansın ben yapma Allah'ını
Para kazansak zaten hayırlı
Kazanmayacağım bak adam kazansa verecek zaten.
Yıktırız ekmek
Abi yiyemem ben yiyemem.
Yiyin lan.
Vallahi yiyemem.
Dede 75 lira dana.
73 lira dana verirsin.
Abi yapma.
Dana 75 lira.
Yap. Ulan da ya.
Al danayı.
Al danayı.
Ya orada bir tane
Al da pişman ol. Hayırlı olsun.
73 lira dana.
73 de hayırlı olsun.
Abi al benden büyük adamsın be. Al diyorum sana şunları. Al şunu.
Al be abi.
Hayır olsun sen diyeceksin.
Pazarlık yapma. Konuşma. Hayırlı olsun. Başka bir moralimiz bozuldu. Hayırlı olsun.
Lira hayırlı gördü.
Hadi hayırlı olsun. <laughs> Abi vallahi nasıl pazarlıklar bunlar böyle? Çok sıkı.
Sert pazarlık.
Çok sert. Evet arkadaşlar, pazarlıkta satılan alaca danamız bu. 74 bin liraya satıldı. Alan satan ayrını görsün. Şöyle bakın. 10 aylık civarı, 10-11 aylık civarı bir dana. Yani 10 ay civarı. Alaca bir danamız damlık. Canlı da şöyle söyleyeyim 220-230 kilo gelir. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, kurbanlık danalarımıza pazarlık var.
Bırakmayın İlerleme köprü olmayın.
Abi tamam işte 400 30 dedi, 10 lira da ben verdim ya.
İlerleme köprü olma bak.
Bu da
İlerleme köprü olacak. Al.
Ben de diyorum Ben de diyorum ki bak adam 430 dedi, ben 10 lira daha koydum.
Mal güzel.
3 adet kurbanlık dana 450'ye bıraktılar.
Sen hayır gör al.
Abi 440 hayır görsün ya, Allah Allah. 3,5 lira yapar dana başı ya. Biz de para kazanalım, kazanmayalım.
Şimdi ayrılalım ama başkası köprü olacak, kusura bakma. Olacak.
Adam orada diyor 200 bin lira istiyor.
Başkasına köprü olacak.
Abi sen bunları alacaksın, ben sana hiçbir şey demeyeceğim. Peşinden de vazgeçtim. Bunları dümdüz al, bir alma 1 milyon para bırakma.
Ya.
Dümdüz.
Ben sana bir şey Verirsen verirsin.
Ama demeyeceğim.
45 lira.
Abi değil aşağı.
Abi hadi sen de. Sen de canım abi.
45 lira.
Nakliye ne olacak?
Ya içinde hepsi.
Abi 45 lira. Ya 5 liraya mal kalmaz 3 tane mal ya.
Abi değil. Bereket Tamam da ben senin diyorum.
3 tane mal 5 liraya kalmaz ya.
Ben en iyisini yaptım burada. Ben geri
Ya abi en iyisi yok. Biz bunu gördük, bunu pazarlığını yapıyoruz canım sen de ya. Allah Allah.
5 lira lafını yapma ya.
45 lira hayır olsun.
Abi ben aşırı
Aga bir de götürmesin ya.
Ya o da ama hiç hep dik duruyor canım, Allah Allah.
Ha hayırlı olsun. Bak
Abi alır alır nasip onundur, ben bilemem.
Olmaz öyle. İyi olmaz. Benim de moralim kaçar.
Ben bu malı Babacığım Ben bu malı küçük götürüp de kurban yapıp da bir lokma geçecekse o nasiptir.
Bak 5 lira için. 3 tane hayvanda.
İzmir'e gidecekse o da nasiptir. Ben bilemem orasını.
Nasip.
Sen bir hayır çıksın ağzından ya.
Ya 5 lira daha tak şuna ya.
Bir hayır çıksın ağzından 5 lira vermeyeceğim sana ya. O 5 lirayı vermeyeceğim sana.
Ya dayı tak 5 lira daha tak.
Aa vallahi sap hayır olsun.
Ben kertik aramıyorum. Sen de altında eşelenme.
Ben kertik yapmıyorum.
Ben kertmiyorum. Hiç malı kertmiyorum.
Ya dayı 5 lira bir şey olmaz ya.
Dümdüz diyorum.
Tak şuna 4,5 be ya. 4,5 tak 4,5 de. Hayırlı gör ya.
Hadi hayırlı olsun. Evet, pazarlıkta satılan danalarımız bunlar arkadaşlar. Üçü 450 bin lira. Alan satan ayrını görsün. Üçü de kurbanlık kapaklı. 150'şer bin TL.
Evet arkadaşlar, bir adet simental kurbanlık danamız. Ay maşallah, lokum paket. Allah kurban alır gibi duruyor ama bu. Oo. Esat abi kaç para bu dana?
Bu dana 175 lira diyoruz.
175, pazarlık var mı?
Var.
Aşağı doğru geliriz.
Geliriz yani.
Kurban olur mu?
Kurban oluyor.
Yaşı tutuyor değil mi?
Yaşında sıkıntı yok.
Kaç kilo bu dana abi?
Bu dana 300-320 kilo arası.
Karkas.
Karkas.
O kiloları koydum buna. Maşallah, maşallah. Hayırlı satışlar abi, hayırlı işler. <laughs> Allah güzel arkadaşlar hayvan da. Sizce kaç kilo gelir arkadaşlar bu dana? 300-320 diyor. Hayırlısı olsun bakalım. Şöyle arkadan da bir göstereyim size. Arkadan görmek isteyenler de varsa onların da işi rahatlasın. Danamız bu.
Versen yok, vermesen alma.
Ver gari, ver birader. Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Allah satan hayrını görsün.
36. Konuşma. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun de baba artık sen de ya.
Evet sever.
Hayırlı olsun de hayırlı olsun.
Haydi hayırlı olsun. Bir şey kalmadı, bitti.
Bir şey kalmadı.
Sana bir şey kalmadı. Pazarlıkta satılan danamız bu arkadaşlar. 136 bin liraya alan satan hayrını görsün. Kurbanlık kapaklı danamız. Yani karkas şu an 220 kilo falan dana. Canlı da 400-400'ün bir tık üstünde. Hayırlısı. Burada da 3 tane kurbanlık danamız satıldı arkadaşlar. Ama maşallah. Üçü satıldı bunların. Baba kaça verdin bunları?
Bunları abi
Öksür bakalım.
290'a verdik abi.
Hayırlısı olsun abi.
Evet.
Alan satan hayrını görsün.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Dana alan güzel ama maşallah.
Güzel. Yırtmalı.
Kaç kilo gelir bunlar canlı?
150 şey,
3'e 3 kilo canlı. 3'e 3 kilo.
3'e 3 kilo.
320, 300, 300 gelir.
Maşallah. Hayırlısı olsun.
Olmaz.
Oğlum demiyorum abi.
Ay arkadaş birbirinize bakın, ben karışmasam olmaz.
Tamam yapın.
Ya sen satıcısın, ben alıcıyım aga. Sen üzmeye gerek yok.
Kim üzüyor?
Sen 150'ye bıraktın mı?
Bırak 150'ye.
Bırak 190'dan 190'dan.
Ya bırak 190'a 200 abi bırak.
Tamam hadi tut. Tamam hadi.
Ben bir şey diyemem Mustafa'nın kalamam.
Abi tut ya tut.
Oraya geldim Çok şeye geldim.
ya tut.
Zarar etmez abi.
Çok aşağı indi
Tut abi.
Mehmet Ali. Bırak iste alsın iste almasın. Ben bunu aldım 2 lira daha kaldım elinden ayırdım.
Yok.
Kaçta?
50 lira 2 lira kaldır.
50 kuruş kaldıramayız.
Yapma abi.
Ama sen orada alanlı bir laf konuşsan 150'ye mal aldın mı sen?
50'ye bıraktı zaten ya.
Kim bıraktı?
Sabahtan beri bıraktı.
50'ye bak bırakma.
Bıraktın. Bırakmadı. Bıraktın. Sen ne dedin? Bırakmadın.
Mustafa abi 50'ye bıraktın. 145 lira ben verdim. Sakin et. Sakin et.
Bu diyor abi.
2 lira kaldı abi. 2 lira daha çıktı 147 lira.
Sen olacak işe bak.
Hayırlı olsun abi hadi ya.
Ben aşağı inemem Hem 50 hayırlı olsun diyorsa tamam.
Sen olacak işe bak.
Hayırlı olsun abi.
Ya almasam niye elini tutayım aga sen de ya alacaksın mı alacaksın mı diyorsun ya.
Alacak tabii.
Allah Allah ya.
Aa, hadi ver artık abi.
Bağırışmayın ya bir dakika. Bak bana iki geçiyor. Ben onun kaldırıyorum değil mi?
Ya abi malı böyle. Ona kaldıracaksın.
Sen bu malı konuş. Sen bu malı alacaksın mı?
Alacağım.
Alacak.
Bu adamın kestiğini ben yiyeceğim.
He.
Hayvanla sana bu da aynı diyor. Bak bu da aynı diyor. Tam 150 lira hayvanla.
Ne 150'si? Hayır abi 150.
Hayırlı olsun tut. Tamam hayırlı olsun.
Ben 150'yi almam. Almam ben.
Abi.
O malı bal yok. Oğlum malı bal yok.
Ben 145 dedim sen 150 dedin zaten.
Sen 150'ye
Bu işin ortasını böleceğiz.
Bırak ya. Senin şeyine bırakıyorum ben. Senin için.
Tut.
Bırak ikisini ya.
Ver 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 ver.
Kaldır kaldır.
Sen bana aldın mı abi? Sen bana aldın mı?
2 lira kaldı. Ya hayır kaldırmayacağım. Ben de bu hayvanlar ya. Ben de hayvan alıyorum ya.
Bir dakika abi, bir dakika.
Abi ben de hayvan alıyorum.
Sakin abi bir dakika.
Nasıl 1000 lira? Dur dur.
Bir dakika.
Yok yok.
150 lira. 1000 lira kaldırıyoruz.
150'si ya. 150
Mustafa abi.
Tamam ben
Mustafa abi.
Yok ben Mustafa abi.
Mustafa abi beni dinler misin?
Aa sen Mustafa
Yok ben ortaya konuşuyorum.
Ortaya konuşma.
Aa, telefonu açıyor.
Tamam mı dediniz?
Hayır.
Düvelere pazarlık arkadaşlar.
150 Mustafa abi.
Düveleri de göstereceğiz.
Bıraktım bu adam bırak diyor.
Mustafa abi bir dakika ben dinle ya. Mustafa abi yapma ya. Gözünü seveyim ya. Ben tacir adam değilim sizin gibi ya. Ben üretici adamım ya.
Ama çok Sen var ya çok işi biliyorsun abi.
Bak şimdi bir dakika. Adaş. Abi.
Alta geldi oğlum.
Abi.
Alta geldi oğlum.
Beni dinliyor mu? Bak beni dinliyor mu? Dinle. Bir kere dinle. 150 lira malın, 145 lira malına para veriyorum. Ne yapacağız? Kıracağız.
Deminden 147 55 kere niye kırmadın?
Hayırlı olsun mu? Mustafa abi hayırlı olsun mu? Mustafa abi ben o parayı veriyorum zaten.
55 kere niye kırmadın?
Ya Allah Allah Mustafa abi hayırlı olsun mu?
Kaç para?
147 buçuk.
Heh bırak sen cingen misin ya?
148 lira.
Al abi.
Hadi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tut.
Tut.
Mehmet Ali.
Helal olsun be. Helal olsun be. Evet arkadaşlar, pazarlıkta satılan düvelerimiz bunlar. Şöyle göstereyim bir tane ak kafa. Biraz bakımsız hayvanlar herhalde. Öyle görünüyor. Diğeri de alaca. İki adet düvemiz. 148 bin liraya. Alan satan ayrını görsün. Bakım ister bunlar. Emek ister arkadaşlar. Burada da iki tane kurbanlık düvemiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkisi de kurbanlık kapaklı. İstenilen fiyat 320 bin lira. Pazarlığı var. Şöyle bakın kiloları da kaç kilo gelir abi? Yani 300'er kilo gelir mi? Karkas gelmez. Herhalde. 300'er kilo söyleniyor ama biraz daha aşağıda. Hayvanlarımız bunlar. Varsa ihtiyaç yardımcı oluruz arkadaşlar.
Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah satılır diyelim. Valla fiyatlar böyle arkadaşlar. Damda satan iyi. Pazara düştünüz mü? Pazarlar patlak açıkçası. Hayırlısı olsun. Kilo tahminlerinizi de alalım arkadaşlar. Yani benim görüşüm bu hayvanlar yine 270 260 kilo tahmini. En iyisini kantar bilir. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasılsın birader?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür. Bir fiyat sormaya geldik hayvanlarına ama şöyle bir hayvanlara tutsak.
Vallahi.
Şöyle yanına gelsene, şu hayvanları bir gösterelim. Ne istiyorsun bunlara birader?
280 dedik bunlara.
280 bin lira.
Aynen.
Birisi kara. Alaca mı geçiyor bu? Ne geçiyor? Çok alaca tipi de yok ama biraz ete dönük.
Alaca tipi yok ya, doğru.
Paçalı maçalı dana.
Aynen, aynen.
Güzel. Olur yani hayvanlar. Simental zaten onu söylemeye gerek yok abi.
Simental. Aynen öyle, kendini gösteriyor.
Farkını yaratıyor gene değil mi?
Tabii tabii.
Arkaya dönmüş bak, zaten çekileceğini anladı herhalde.
Aynen.
280 dedin ikisine.
280 dedik.
Pazarlığı var mı?
Pazarlık bitmiş şöyle diyoruz ya, 280 diyoruz. Ufak bir cüzi bir şeyimiz olur yani.
Bir şeyler daha yaparsın. Yani bir pazarlık, ufak bir pazarlık payımız var.
Aynen bu.
İyi. Nerede yerimiz?
Havran Fazlıca Köyü.
Havran Fazlıca'dayız. Bir de telefon numarası alalım senden baba.
535 357 59 38.
Evet. Arasınlar, yardımcı oluruz.
Tabii.
Kardeşim teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin. Eyvallah. Arkadaşlar mal düzgün. Simental zaten bizi kendini hasta bıraktı abi. Nasıl bir arkadır bu? Nasıl bir sırttır, nasıl bir kafadır? Ay maşallah. Yine Arap danamız da güzel. O da baksanıza kelle kulak yerinde. Yani öyle ince değil hayvan. Oh, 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 oh. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah satılır. Varsa ihtiyacınız kardeşimizi arayın. Yardımcı olur. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En hesaplı pazar Balıkesir Havran Hayvan Pazarı. Hepinizi pazarımıza bekleriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.